Öğrenci işi beslenme deyince kafanız karışmasın ama lezzetleri karıştırabilirsiniz. Biliyorsunuz yeni nesil beslenme diye bir şey var. Neredeyse her mekanın yeni nesil sıfatıyla kendisini yeniden renove ettiğini görüyoruz. Ama burada gerçekten gençlerin bir an önce ayaküstü yiyip, üstelik istedikleri her şeyi karıştırarak yiyip zilliyi kırmaya çalıştıkları yerler var. Buraları öğrenci mekanları. Dolayısıyla böyle çok büyük hacimli salonlar olmuyor. Küçük salonlar, içine istediğiniz ne varsa artık yemek istediğiniz ne varsa karıştırdığınız bir tabakla ya ayaküstü ya orada bulabilirseniz bir taburede hakkını veriyorsunuz yiyeceğiniz şeyin. Bir deneyelim isterseniz, bir tabak yapalım mı birlikte? Hadi. Evet, Babs, Boğaziçi Üniversitesi'nin neredeyse karşısına düşen bir mekan. Küçük, size anlattığım şekliyle. Genellikle öğrencilerin işte öğle yemeğini ya da akşam yemeğini yedikleri bir yer. Ha, ne yapıyorlar çocuklar? Bir tabldot gibi düşünün. Kendi istediklerinden çeşitli tabaklar yaptırıyorlar. Menüsüne baktığınızda zaten çok fazla çeşit var ama burada en önemli ayrıntı şu: öğrencilere pozitif ayrımcılık yapılıyor. Mesela Boğaziçi Üniversiteliler kasaya gittiğinde %10 indirim alıyorlar menüden. Aynı zamanda atıyorum makarna sevmiyorsunuz ve yanında noodle istiyorsunuz. Küçük bir fark ödeyerek noodle ya da makarna istiyorsanız makarna alabiliyorsunuz. Ya da her ikisini değil başka bir şey tercih istiyorsanız menü içerisinde yapabileceğiniz bir sürü tercih var. Bir bekleme süresi var küçük. Servis genelde insanlar ayakta bekliyorlar. Biz biraz hafif saatinde geldik ki ortamlar karışmasın diye. Ben bugün kendime gördüğünüz üzere güzel bir tavuk, ekşili, şeyli, acılı, hoş bir burger soslu, aslında burger soslu adına makarna demle ve hemen yanında da tam bir öğrenci işi salatayı seçtim. Dilerseniz şöyle bir makarnanın kendisinden başlayalım. Ki biliyorsunuz Türkiye'de bütün öğrencilerin ilk öğününün ana maddesi makarnadır. Yaşasın karbonhidrat. Tavuk.